Dempsey goes. Osimhen. Oh, chance here.
Göstere göstere vuruyorum lan.
Line for a corner. Played into the box. It's one nil. The first blow struck very early. Now there could be something on in a moment. Cuts it back. Another goal, and it's one that
Abi bunu oynayınca gerçekten PES mantıksız geliyor ya. PES YouTuber'ıyım ama. Ya özgür bir dünya. Ha saçmalıkları var evet ama özgür bir dünya.
Promising looking attack here from Internacional. And Nkunku in this game.
Ya ne gol sevinci yaptın? Bekle sana grid atayım lan yavşak. Baksana Pele, Allah cezanı vermeye Pele ya. Osimhen nasıl kaçıyor da. Ben bu eski Brezilyalıları sevmiyorum biliyor musunuz? Pele, <laughs> Zico, Rivaldo. Vallahi size ciddi gelir bilmiyorum. Ya oyunda da sevmiyorum, gerçekten de bana. Estetik gelmiyorlar kanka bana biraz. Çingene gibi <laughs> oynuyorlar gibi geliyor. Bak Ronaldinho'yu, Kaka'yı falan seviyorum ama bu en eskileri var ya. Pele, Zico, Rivaldo. Rivaldo o kadar eski sayılmaz da Rivaldo'yu da o kadar çok sevmem aslında.
Oh, maybe a bit of space now. And this could be. Well, that's what he's there for.
Hele mesela Jairzinho'yu tanımam. İzlemedim bile.
Hang on, what about this?
Helal, çok güzel vurdun. Bu dizi işte berbat ha. Yani bir şey değil. Zarf rekoru kırarken. Millet demek ki lan bir şey yok be. Millet demek ki ondan sevmiyor şu defansı. Ne kadar bekledin oğlum, bir süresi yok mu bunun ya? Bunun bir süresi yok mu? Al Simit'e bak, sabahtır Pele'nin yapamadığını elin karısı geldi tekte yaptı.
Lampard. Ruben Neves. Great chance here.
Faul yok mu lan?
Back from the brink.
Kostić geldi Jairzinho'nun babaannesine.
There could be trouble now.
Lan o nasıl orta? <laughs> Gerizekalı.
Ben öyle mi hayal ettim?
Kostic'in burada ortaları nasıl? Bir de rövaşata. Çok güzel teamwork. Son saniye atak bir tane. Simit plasen var mı bacı? Yapma be, yokmuş be. Futbolcunu tanımak da önemli işte.
Önemli.
Put into the middle.
Uf.
What have we just seen? Well, underway again. Is there to be one more twist to the tale?
Lan saldık adamın önüne ya.
The crowd urging him to shoot.
FIFA saçma değil. Sana özgür bir dünya veriyor. O aşırtmayı atabileceğim bir tuş var. Düz şuta bastığında atmıyor.
He finish?
Mesela normalde kare şut.
Well, he's kept that out nicely.
L iki kareyle atabiliyorsun onu sadece. Sa- sana rovaşata şut şeyi vermiş, tuşu vermiş.
Cut back nicely.
Yani daha ne istiyorsun?
Genuine chance. That was the moment, and it's gone.
Sen kalkıp da buna saçma di- diyemezsin.
Well, what chance right to possess.
P E S'te denk geldikçe atabiliyorsun rovaşatayı.
I'm not sure they'll get another before the final whistle as good as that.
Neyi saçma oğlum? Adam sana diyor ki şu tuşa basarsan diyor her yerde rovaşata atarsın diyor.
Rio Ferdinand.
Denersin diyor. Başarılı başarısız fark etmez.
Zidane. Kostic. Lovely ball. Now, what can they do with it? What a chance! And there's her second of the match. Listed there, but not anymore.
En azından oradaki bilgi yüzde yüz gerçek de olmasa bir hız vermiş, sınır vermiş.
Garrincha.
Sana yüz elli dediği yetmiştir, bana yüz otuz dediği altmıştır.
Drifting in off the flank.
Ama adam sana onun bir hız sınırını vermiş.
Nkunku. You could feel the...
Mesela FIFA'da en sevdiğim yan, yan, yanı ne biliyor musun? Bir insan bir insandan hızlıysa ondan hızlı koşar abi.
He had to get that right, and he's done just that to stop them.
Senin yetmiş hızla seksen hızla giden Beckenbauer'ın
And the final whistle wraps up a...
Positive performance.
yüz Mbappe'den daha hızlı.
Some of the players today.
İki kişiymiş rakip.
Sue Smith for commentary from the game then.
Bu iki kişi Edin Dzeko almaya karar vermişler.
Cheers, Guy. Well, it's a pleasure.
E bir Dzeko kolay yetişmiyor.
Now, this has to be.
Helal.
There's a good amount of freedom here. Osimhen. An equaliser.
Nice.
What a terrific...
Oğlum sigaramı içene kadar attınız attınız. Yoksa size gün yüzü yok.
Dzeko. And he's being urged to shoot. Great chance here. This has to be. Maybe now. And there's the goal to put them in front. Bit sloppy in possession. Breaking at pace, this could be dangerous.
Aa, kimse yok defanslarında. <gasps> Kırmızı.
Further goal scoring.
Net kırmızı. Şöyle bir şey denedim. Oha, alçak düz dedi, alçak dedi, alçak.
Well, it takes a brave player to have a go from that distance.
Bu Smith'in plasesi yoktu değil mi?
Smith. Dempsey. Another goal.
Kaleciyi oynatıyor. Kaleciyi oynatma, oynatma.
Kaleciyi oynatıyor.
Öyle kuyu tattırırlar.
I'm Derek Ray in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson.
Kalecisi çok iyi. Üf, beşli defans. Oy, kadro güzel.
And we can't wait for this one to start with justifiable cause.
İşimiz zor.
Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
Thanks, Derek, as always. This should be a good game. Great atmosphere inside the stadium. We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
Is this the moment? And a goal! Not bad for starters!
Temiz.
Stoichkov. Best! And it's in!
Aa, çok, çok dar açı be.
All square again. Difficult to stop him. Can he put them ahead? Can he put... And a goal!
Ah.
Beşli defanslar çok sövüyorlar bu oyunda.
Best.
Haklılar mı? Haklılar.
And they bought themselves a bit of time.
İki kişiyle dümdüz top sürüp
Can he make it count?
kapalı kale yapıyorlar ya.
Oh, fine stop.
Sadece PES oyna, sadece PES oyna.
Rio Ferdinand.
Ondan sonra PES'in başına bir şey gelsin. PES bozulsun.
And on to Jairzinho.
He, Remzi acından ölsün. Öyle mi?
Pele.
Lan PES lan sürekli buradan gol yiyorsun.
Oh, surely. And it's gone in, Doctor Ordered.
PES iyiydi, Remzi Kamalak diye biri vardı, iyiydi ama şu an bitti PES'ten sonra.
Things looking very bright for them now with this buffer.
He? Farklı yerlere yelken açacaksın ki yani bütün yumurtaları aynı sepette taşımayacaksın.
Stoichkov. Can he do it? It's gone in!
Lan kaleci kaleci.
And he's through here.
Helal lan bana quit attırdın ya çık.
And a goal it is.
Çıkış yapıyorum.
And threading it through. Can he put it away? And a goal. It was served up on a silver platter for him.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Devam devam devam.
He's in with a chance. And a goal!
Alan bedava.
An end-to-end opportunity it is. It has to be, surely. And he finds the net. He could hardly miss.
Devam devam, bir şey yok.
Beckham.
Yani beyler odaklanmam lazım.
Opportunity to deliver the cross. From one end to the other.
Pute yaz seni ya.
Hernandez. Must take the lead here. Terrific block there. And the referee has given it.
Penaltı. Köşe verin köşe.
It will be
İlk kim ne yazarsa oraya atıyor. Panenka ne ya amına.
this to give them the lead again. A goal! Hardly taken spot kick.
Devam, helal helal Ömercan.
Hernandez. On to Henry. Henry!
Cas.
Oh, he's found the net. And that increases the advantage to...
Baba be.
Live here on E A T V.
Mother Gunners.
Ana vurucular mı?
Bu kadro kötü ama şu da var.
Right up. Your thoughts on this game then, Sue?
Kadrosu kötüyse oyunculuğu iyi olmuş olabilir.
Yeah, cheers, Guy. Well, it's so loud in here, isn't it?
Nkunku. Played through nicely. Oh, it's in! An early opener to get the game going. Finish. And the keeper makes the save.
Barella sekiz. Oğlum kalecisi çok iyi. Oyunun en iyi kalecisi onda.
Really, we shouldn't have expected. Short corner it is.
Dembele ters ayak plase.
Dembele. Oh, good strike.
Beyler şeyi hiç anlamıyorum bakın. Dembele normalde sağ ayaklıydı.
Hernandez.
Burada da sol görünüyor.
Oh, worth a shot.
Hop trivela.
Oh, what a really good save that was.
Bu adam sol ayağa döndürdüler bu adamı. Oyunlarda gerçekten bu adam normalde sağ ayaklı değil mi? Ben sola yani sağ ayaklı olabilirim.
Played in now.
Adam sol ayaklı görünüyor her oyunda, her yerde.
And away it goes.
Kafam karışıyor sanki ben şey gibi, ne o?
And it's opened up for him.
Paralel evrende yaşıyormuş gibi hissediyorum.
Save try. Chance to get their noses even further in front.
İzle. sekiz.
That's a nice cutback. Another goal! And it's one. Switched on and ready to intercept there.
Kaldır Nkunku'ya doğru. Sever Nkunku.
And this could be.
Vurur.
Surely.
Well, there's another, and many they'll get.
Bir şey yok.
And a challenge like that.
Kırmızı mı?
Fatih Terim'in itirazı vardı. İkinci sarı kart, kırmızı kart.
You know you're on my mind.
He's hit that well. That has gone like a rocket. It's an absolutely wonderful goal.
Quit atma ama. Eğleniyorduk. FIFA'da çok iyi.
The defenders know you can't really allow space like that.
Leonardo bak ya. Kadın halinden David'i devirdi ama.
That's how to apply the pressure. Giving the ball away. Could be a chance. And a goal!
Senin işin bu.
Space available inside.
Aman
Denied by the bar.
Ama
They can play here. Moving the ball forward with purpose.
geçer bugün. David'de de plase var.
Oh, he's only gone and found the net!
Beyler genelde son maçlarda bir Goat bir takım veriyor.
And they've got it back now.
Bu bizi yeniyor.
He's beaten his marker here. Dembele. Varela. Hernandez. And into the area it goes. And it's in! What have we just seen? That's bordering on the miraculous. A short corner taken here. A nice cutback. And it's on now.
Offside deneyebilir.
And they've scored again.
Aa golmüş. Ben offside diyebilir diye düşündüm de.
That puts them further in front. What a position. De Bruyne.
Temiz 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 temiz, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
And the ball has been lost.
David kaldır Nkunku.
Promising looking ball.
Vur gelişine.
Oh, a great chance. It.
Bu bu bu. Quit yok, quit yok. Yeni başladık, yeni başladık. Quit yok bebeğim. Şöyle bir şey.
He's hit that well.
Aa ayak içi vurdu.
And the keeper saw that one coming all the way.
Dingil. Öğreneceğim free atmayı da. Ama salak gibi vurdu.
George Best.
Babacım George Best, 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 Best. R nine.
Fantastic looking ball.
Şş, bugüne kadar oynamadım bu maçta. Bu maç.
And it's... Oh, they were getting interested there, but not anymore.
R nine sakin.
Still a chance off the keeper.
Aa ne yaptım ben?
And penalty.
Penaltı mı verdin?
Few protestations.
Şöyle sağ sola doğru.
Well, he's probably got away with that.
Serdar Dursun deniyor.
You can see why they'd expect the card.
Serdar Dursun yemin ederim sol alta ya da ortaya vurur lan bu.
This to make it interesting. Scores!
Sağ üstte vurdu anlıyorum.
The penalty efficiently put away.
Neyi hayal etsem tam tersi oldu. Serdar Dursun'dan gol. doksan dokuzluk Serdar Dursun'u nereden buldun?
And away we go again at three two. It could lead to something.
Ananı avradı <laughs> Serdar Baba.
Oh, what a really good...
Serdar'ın hayalindeki kart.
Well, it's the first chance that they've had. Great opportunity.
Bu kadar da olmayın be Serdar Dursuncu.
They're really getting behind them.
Serdar Baba sakin.
And that will ease any defensive worry.
Sakin kardeşim. Barella. Hocam Hernandez. Şurayı boş gördüm. David gittin attın. Az önceki yaptığı hatayı bir daha yapma.
Now for the finish.
Ya oğlum ayağımdan aşırma ya.
Great reading of the game. Surely.
And there it is.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
They've done the unthinkable.
Serdar Dursun'la suyu yedim. Allah bu utanç hepimize yeter. Musiala senden de bir şeyler görek ya.
Jamal Musiala. The chance to cross here.
Severim severim.
That gives them the lead, and well deserved, you have to say.
Sen bana suyu yaptın, ben de sana gridi. Ama tek gridi yaptı. Canım sıkıldı David.
To end, and we've seen some fabulous finishes. I think both.
Harry.
Tremendous! That has been absolutely thundered home.
Bu adamı ayrı seviyorum baba be. Farklı bir sevgi.
İki aylığına kimi alabilirlerdi ki? Kim kabul ederdi böyle bir şeyi? Tabii ki Thierry Henry.
En geri çektim oyuncuyu. Of, skills. Boşluğa skills attı geçti ama bütün takıma.
Now for the finish.
Ver. O nasıl gol lan?
It's in. Well, don't write them off yet.
Ugh.
There's the goal that keeps hopes alive.
Allah'ım. <laughs> Yenilirken gri atmak. FIFA'cıların kafası çok farklı.
He's gone the
Allah. <laughs> Çok garip. Dumlu Bora ne yaşıyorsun ya? Vallahi iyi noktaya geldik ha. Beyler dördüncü klasman hayırlı uğurlu olsun. Allah bereket versin. Güzel oynadık ya. Bir maça dördüncü klasmandayız, burada kalsın. Bunu eğer video yaparsak bir PES'cinin FIFA oynayışı nasıl yorumlarsanız çok sevinirim. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.